Evet arkadaşlar, şimdi de diyelim ki sizin gözünüzde daha önce söylediğimizin tam tersini yapacağız. Sizin gözünüzde karşı cins anlatacağız. O nasıl? Aklınızdaki kişi nasıl? Sizin gözünüzde karşı cinsin anlatın bakalım bize. Yeni tanışmış olabilirsiniz. Eskiden tanıyor olabilirsiniz. En yakınınız biri arkadaşınız olabilir. Arkadaş gözüyle bakan. Yani aklınızda şu an kim varsa o kişinin sizin gözünüzdeki karakterini soracağız. Nasıl görüyorsunuz? Evet, öncelikle güçlü görüyormuşsunuz kişiyi. Tekrar beyler lütfen kendinizce alın. Bayanlar da kendi tarafından alsın. Kartlar görünüyordur İnşallah. Şöyle bir hemen düzeltelim. Evet arkadaşlar, yani bu kimse artık hakkında baya baya güzel şeyler görüyorsunuz. Amanın Allah'ım. Amanın bu demişler. <laughs> Yani arkadaşlar diyorsunuz ki çok güçlü bir insan, çok mutlu, çok huzurlu, rengarenk bir insan, neşeli, savaşçı, adeta değnek kraliçesi, asil bir insan olarak görüyorsunuz. Adaletli görüyorsunuz. Çok gizemli görüyorsunuz o kişiyi. Hayatında biri olup olmadığını bilmiyorsunuz. Çok merak ediyorsunuz hayatını. Çok bilgili bir azize olarak görüyorsunuz karşıdakini.
Vicdanlı, sevgi dolu, merhametli, <clears throat> gerektiği yerde savaşabilen, hakkını savunabilen, öyle prens ruhunda insanlara güvenmeyen, hani bakmayan, inanmayan, ne kadar yara alsa da, haksızlıklar görse de hakkını çatır çatır alan, korkmadan savaşan birisi olarak görüyorsunuz. Bu insan kim ya? Benim takipçilerimin aklındaki kişi bunlar. Daha nasıl görüyorsunuz bu kişiyi? Çok şanslı. Hangi konuda şanslı? Bereketli insan diyorsunuz. Evet. Çok yardımsever bir insan, bereketli insan. Oturduğu yerden yani rahat bir insan olarak görüyorsunuz. Acısı var. Canı çok yanıyor. Bazı yaşanmışlıklardan çok pişman duymuş zamanında. Pişmanlıklar yaşamış. Daha ilahi adalet diyorsunuz. O ne kadar ilahi adalet bunu yaşatan insanlara bunu aynısını geri yaşatacak zaten diyorsunuz. O yine de yıkılmadan önüne bakıyor.
Aşktan ümidini kesmeyen bir insan diyorsunuz. Sevgiden, aşktan sürekli dua eden, arkadaş çevresinde mutluluk, sevgi dağıtan, sevgi, yani huzur, arkadaşlarıyla mutluluğu, huzuru paylaşan, kutlayan bir insan olarak görüyorsunuz onu. Aa, başka? Hiçbir zorluk onun için zor değildir. O oturduğu yerden her şeyi halleder. <laughs> Bu kadar değişik bir insan. Dengede bir insan. <laughs> Değişik bir insan. Okey. Daha. Yani şövalyeden yana çok şansı olmamış diyorsunuz ya da işte kraldan ya da kraliçeden yana şansı olmamış diyorsunuz. Ama hiçbir zaman o şansın geleceğini de yani ümidi kırılmamış bir insan olarak görüyorsunuz. Yani hep bir umudu var. Hep bir inancı var o kişinin diyorsunuz. Çok şanslı bir insan diyorsunuz aslında. Çok şanslı bir insan. Bunu zaten kendisi de biliyor. Yani. Evet arkadaşlar, bu insan için böyle düşünüyorsunuz. Kimsenin sözüne gelmeyen bir insan, hiç kimsenin lafını kafasına takmayan bir insan. Öyle eli kolu bağlanmalara da gelemeyen bir insan. Kendi şansını kendi yaratan bir insan. Bu insanı ben de merak ettim doğrusu. Nasılmış? Öyle kolay kolay insanları affetmeyen birisi. Kılıç kralı ya da kraliçesi. Size göre artık nasıl alıyorsanız.
Yani o her zaman zengin, her türlü zengin. Duygusal, maddi yönden, manevi yönden her şekilde zengin bir insan. Bu kadar arkadaşlar. <laughs> Alın kabul edin.